X kare eksi x'in karesi eksi 8 çarpı x kare eksi x artı 12 şeklinde bir ifade verilmiş. Burada dikkat ederseniz x kare eksi x eşittir a olsun ki daha sade bir hale dönüştürebiliriz. Çünkü iki tane terimde x kare eksi x var. O halde a kare eksi 8a artı 12 olur. Bunun çarpanları a'ya a, 12'nin çarpanları 6'ya 2 olsun ama eksi eksi. Çünkü eksi 8a'yı verecek. O halde ne oldu? A eksi 6 çarpı a eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur. A gördüğüm yere x kare eksi x yazayım. X kare eksi x eksi 6 çarpı x kare eksi x eksi 2 olur. Tekrar bu parantezlerin içlerini çarpanlarına ayrılabiliyorsa ayıralım. X, x, 6'yı da 3 ve 2 olarak ayırıyorum. Eksi 3'e artı 2. Diğerini de x, x, bu da eksi 2'ye artı 1 şeklinde ayrılır. O halde düz bir şekilde yazarsam x eksi 3 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 1 şeklinde 4 tane çarpanı olan bir ifadeye dönüşmüş olur.